Bütün krallığı bir arada tutan onun sihriydi.
Onun gibi başka bir inci bulabilir miyiz?
Okyanus Krallığı'nda bulabileceğimiz tek bir yer var. Ama orası da yasak.
Neresi? Şeyi kastetmiyorsun ya.
Kayalığın ardındaki altın mağara.
Yasak olmasının nedeni ne?
Uzun süre önce Okyanus Krallığı'nın adı Dilek Denizi'ydi. Dilek simleri her akıntıda süzülürdü. Enchantimal atalarımız kalplerinden geçen her şeyi dileyebilirdi.
Ama herkesi mutlu etmek yerine dilek simlerini kendileri için kullanmayı seçtiler. Simler onları bencil yaptı. Bir sürü hazine dilediler. Şehir merkezi sular altında kaldı.
Burayı nasıl temizlediler ki?
Kraliçe tüm dilek simlerini ve tüm hazineleri topladı. Onları şeye gömdü.
Kayalığın ardındaki altın mağaraya.
Mercan Sevgi Günü o zaman başladı. Kendimiz yerine birbirimizi önemsememizi hatırlatması için.
Ve o zamandan beri hiçbir Enchantimal kayalığın ardına yüzmedi.
Bugüne kadar. Bir hata yaptık ve planım bunu düzeltmek. Yani bu şeye kadar gitmek demek olsa da...
Evet.
Nereye olduğunu biliyorsunuz.
Gerçekten bu riski almaya değer mi? Bildiğimiz kadarıyla Okyanus Krallığı'nın sonuna neden olmadın. Değil mi?
Aa.
Ee...
Parıltı kalmadı mı? Işıltı yok mu?
Öyle olmadığını söyle.
Ay, bu yosunlu sandviçlerin tadı kum sandviçi gibi.
Çıkar şunu dilimden.
Tamam arkadaşlar, şimdiki kaydırak hız rekoruna bakalım. Aa, aa, hayır, bu kaydırak yavaşlık rekoru.
Biz az önce ritmimizi mi kaybettik?
Evet, bildiğimiz kadarıyla bu Okyanus Krallığı'nın sonu olabilir.
Bu bizim suçumuz. Flick'le bunu düzeltmeye çalışıyoruz.
Hmm. Bir sürü parlak güzel şey var.
Aa, buna ne dersin?
Oo, peki ya bu?
Ya bu?
Hiçbiri mağara için mükemmel değil.
Flick!
Ne yaptım ki? Stanley, bir ses duydum.
Aa, Stingly. Bu sefer zilini ne kadar sert çaldın. Ben iyiyim. <laughs> Stingly sizi korkuttuğu için çok üzgünüm. Mağazayı düzende tutuyor ama biraz sakar olabiliyor.
Ah Celani, işte Maura'nın Wonderwood'da yeni dostları.
Merhaba.
Merhaba. Hanımlar, bunlar deniz anası Celani ve dostu Stingly. Mükemmel balerinler ve okyanus define mağazasının sahipleri.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Bak Stingly, sakar olan sadece sen değilsin.
Bulmanıza... <laughs> Parıltı kalmadı mı? Işıltı yok mu? Öyle olmadığını söyle.
Ay, yosunlu sandviçlerin tadı kum sandviçi gibi.
Çıkar şunu dilimden.
Tamam arkadaşlar, şimdiki kaydırak hız rekoruna bakalım. Aa, hayır, bu kaydırak yavaşlık rekoru.
Biz az önce ritmimizi mi kaybettik?
Evet, bildiğimiz kadarıyla bu Okyanus Krallığı'nın sonu olabilir.
Bu bizim suçumuz. Filik'le bunu düzeltmeye çalışmalıyız.
Tamamen sizin suçunuz değil. Maura için mükemmel hediyeyi bulmaya bu kadar takıntılı olmasaydım siz de gidip inciyi almazdınız.
Ah, o yüzden mi tuhaf davranıyordun sen? Martina, mükemmel hediyeyi bulmana gerek yok. Mercan sevgi gününü beraber geçirmemiz yeterli.
Ama başka bir sihirli gökkuşağı incisi bulamazsak Mercan sevgi günü asla eskisi gibi olmaz.
O zaman yola koyulalım.
Ben hazırım.